Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM marketlere gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca diğer kanalımın linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Buraya da bakarsanız çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle ip çeşitlerine bakalım. Şöyle Dora markasının üçlü ipleri gelmiş ve fiyatları elli beş lira. Ve Ören Bayan'ın da ipleri gelmiş. Üçlü setlerin fiyatı elli beş lira. Ve şöyle silikon desenli yorganlar gelmiş. Tek kişilik olan bu ve fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişinin fiyatı da üç yüz kırk dokuz lira fakat ondan kalmamış. Ve Kumtel'in ısıtıcıları da var böyle. Bunun fiyatı iki yüz elli lira. Şöyle arkada da var daha büyük olanı. Bunun fiyatı da altı yüz lira. Ve şöyle esnek saplı moplar gelmiş. Bunun fiyatı yüz yetmiş lira. Şöyle deterjan hazneli olanları da var. mister Green'in. Bunun fiyatı da iki yüz doksan beş lira. Glass Inline markasının böyle cam sabunlukları gelmiş. Bir tane kalmış bundan. Fiyatları kırk iki lira elli kuruş. Diğerleri de şöyle göründüğü gibi.
Çünkü hayali abinin. Hayali değil de çok istiyor.
Ve şöyle cam pipetli silikon tutaçlı bardak var. Şöyle göstereyim. Fiyatı seksen beş lira ve içerisinde cam pipet de var. Bu şekilde açılıyor buradan. Ve Arnica'nın blender seti gelmiş. Fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Setin içinde bunlar mevcut ve bin iki yüz watt. Şöyle siyah metal kapı arkası askılıklar var. Bu şekilde fiyatı kırk dokuz lira. Ve şöyle siyah duşakabinlik var. Banyo aksesuarı ve fiyatı yüz dokuz lira. Ve şöyle oduncu gömlekleri gelmiş. Hem bayan hem erkek hem de çocuk çeşitleri var. Şöyle resimde göründüğü gibi. Bayan olanın fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle çocuk modeli mesela dokuz on yaş. Fiyatı yüz otuz dokuz lira.
Çocuklar için tek alt gelmiş şu şekilde. yedi sekiz yaş mesela bu. Farklı renkleri de var. Fiyatları altmış dokuz lira. Şöyle polar bayan alt var. Tek satılıyor. Bunun fiyatı da altmış dokuz lira. Bir tane kalmış mesela bundan da. Kışlık bir ürün. Ve şöyle tek erkek eşofman altı var. Dışı kadifemsi ama ince bir ürün. Fiyatı yüz dokuz lira. Ve şöyle çocuk montları gelmiş. Şişme mont mesela bu beş altı yaş. iki yüz doksan dokuz lira. Böyle kız çocuk için olanları da var. iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle sıfır yaka sweatshirtler gelmiş. seksen dokuz lira. Bir tane kalmış bundan. Ve şöyle yüz havluları gelmiş. Bunların fiyatı yazmıyor. Arkasında birçok ürünleri gelmiş. Şöyle cam tereyağlık. Fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Ve burada yine Lav markasının büyük kasesi var. elli dokuz lira. Şöyle üçlü kupa gelmiş. kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir sürahi var. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Kapaklı. Ve şöyle üçlü renkli tatlı sunumları var. Renkleri çok güzel. Fiyatları elli beş lira. Bir de pembe olanı var burada. Bu da kahve yanı su bardağı üçlü set. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Ayrıca şöyle ikili kase seti var. Fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. İki tane içerisinde bulunuyor. Bu da Paşabahçe'nin altılı çay tabağı. İçerisinde altı tane var ve fiyatı altmış dokuz lira. Şöyle tekli kaseler var. Fiyatları on bir lira elli kuruş. Kapaklı kavanozlar gelmiş bu şekilde. on üç lira elli kuruş. Ve şöyle tatlı kasesi var.
Kızım sen kavanoz kapaklar.
Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Bir de alt tarafa bakalım. Elma şekilli çerezlikler var. Plastik, fiyatları altı lira. Silikon air fryer kapları var. yirmi üç lira elli kuruş. Dikdörtgen saklama kabı üçlü yirmi dört lira elli kuruş. Ve şöyle tepsi var metal doksan dokuz lira.
Ve saplı saklama kabları otuz dokuz lira elli kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.